Mimarlar Odası Balıkesir Şubesi Mimar Sinan'ın dört yüz yirmi üçüncü ölüm yıl dönümü nedeniyle düzenlenen anma programı kapsamında dün hükümet binasının yanındaki yeşil alanda yaptığı lokma hayrı sonrasında akşam saatlerinde Salih Tozan Toplantı ve Gösteri Merkezi'nde belgesel film gösterimi etkinliği düzenledi. Mimar Sinan'ı konu alan belgesel film gösterimi öncesinde Mimarlar Odası Balıkesir Şube Başkanı Tevfik Aykul bir konuşma yaptı. Aykul yaptığı konuşmada dört yüz yirmi üçüncü ölüm yıl dönümünde Mimar Sinan'ı sevgi, saygı ve minnetle andıklarını, onun bıraktığı büyük mirasın sorumluluğu ve bilinci altında günümüzde mimarlık mesleğini sürdürmeye çalıştıklarını söyledi.
Mimar Sinan'ın bıraktığı saygın mirasın varisi olan bizler, Mimarlar Odası Balıkesir Şubesi'nin Kent Konseyi'ne aktardığı ve Kent Konseyi Çalışma Grubu ve Yürütme Kurulu'ndan geçen ve Balıkesir'in çağdaş ve insana saygılı bir kent haline getirilmesinin başlangıcı kabul edilebilecek olan Milli Kuvvetler Caddesi Kısmi Yayalaştırma Projesi'nin halkı ikna ve tanıtım toplantısı için önümüzdeki hafta on üç Nisan Çarşamba günü saat on sekiz otuzda yine bu salondayız. Hepinizin katılım ve desteğini bekliyoruz.
Yıkmak insanların yapmak gibi kıymetlidir. Onu en çoban herifler de emin kuvvetidir. Sade sen gösteriver, işte budur kuvveti ve iki ırgatla iner şimdi Süleyman. Ama gel kaldıralım derdi, eyvah o zaman bir Süleyman daha lazım. Ben bir silah.